Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, Hollandaca Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine Hollandaca ifade olarak, kelime olarak, cümle olarak, kalıp olarak seçtiğim önemli yerleri, daha doğrusu önemli ifadeleri sunacağım. Sözü fazla uzatmadan hemen dersimize geçelim arkadaşlar. Başlıyoruz. Hollandaca öğreniyorum dedik. Hemen what do ye diyelim ya da daha doğrusu what do ye. Arkadaşlar what do ye de diyebilirsiniz, what do ye de diyebilirsiniz. Ben bunu kullandım bugün sizler için. Ne yapıyorsun demektir. Yani sen ne yapıyorsun öznesiyle beraber söylersek. What do ye? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar jij doet'un soru hali doe jij'dir. Yani oradaki t takısı düşüyor. Bunu unutmayalım. Bir başka versiyonuna bakalım. Sen ne yapıyorsun ifadesinin. What, daha doğrusu wat ben je aan het doen? Yani aan het doen arkadaşlar, aan doen fiilini hatırlarsak yapmak, yapıyor olmak. Şimdiki zamanın arkadaşlar versiyonunu aan doen ile ifade edilir. Geniş zaman wat doe jij? Şimdiki zaman versiyonunda ise wat ben je aan het doen? Yani şu an hali hazırda ne yapıyorsun demektir. Bir sonraki ifade de aynı şekilde ama başka bir versiyona bölünmüş halidir. Ne yapıyorsun? Ne ile meşgulsün? Wat ben je mee bezig? Bezig meşgul olmak arkadaşlar. Mee burada birliktelik katar, yani ile anlamına gelir. Wat ben je mee bezig? Ne ile meşgulsün? Ne ile uğraşıyorsun gibi de düşünebilirsiniz. Dostlar devam edelim ifadelerimize. Wat zit je te doen? Wat zit je ne üzerine kurulusun? Yani te doen, ne yapma ile uğraşıyorsun, ne ile uğraşıyorsun, ne ile meşgulsün gibi ifadelerin bu versiyonuna wat zit je te doen, yani ne yapıyorsun demektir. Aklını, fikrini, meşguliyetini ne üzerine kurmuşsun gibi düşünebilirsiniz Türkçe olarak. Wat zit je te doen? Ne yapıyorsun? Hemen başka versiyon var, sonra da bakalım. Bir de, bir de arkadaşlar uitflikken var. Uitflikken ise arkadaşlar biraz sonra ifadenin anlamına bakacağız. Önce cümleyi okuyalım. Wat flik je uit? Ne işler karıştırıyorsun? Uitflikken. Bir şeyler karıştırmak, kurcalamak. Wat flik je uit? Ne işler karıştırıyorsun? Ne karıştırıyorsun? Yine deriz yani Türkçe'de onun gibi düşünün.
Bakalım başka cümleler nasıl çıkacak karşımıza. Aynı cümlenin tekrarına bakmış oluyoruz şimdi. Wat flik je uit? Wat flik je uit? Ne işler karıştırıyorsun dedik. We gaan naar het strand. We gaan naar het strand. Strand sahil demek. Het burada belirtme artikılıdır. Ve gaan, wij gaan ile aynı anlamdadır. We gaan naar bir yere doğru gidiyoruz. Nereye? Het strand yani plaja gidiyoruz. Plaja doğru gidiyoruz. We gaan naar het strand. Biz plaja gidiyoruz. Wat kan ik doen tegen misselijkheid? Misselijkheid mide bulantısı demektir. Wat kan ik doen? Ne yapabilirim demektir. Tegen karşı demektir. O halde cümleyi toparlayalım. Wat kan ik doen tegen misselijkheid ise mide bulantısına karşı ne yapabilirim demektir. Wat kan ik doen tegen misselijkheid? Bir başka versiyonuna bakalım. Yine wat kan ik doen tegen oorpijn ya da orenpijn? Kulak ağrısına karşı ne yapabilirim demektir. Wat kan ik doen tegen? Buradaki tegen zarfına dikkat edelim arkadaşlar. Ee, yer, yön belirtme zarfı oluyor bu durumda. Bir şeye karşı, bir duruma karşı anlamına geliyor. Tegen, karşı, karşıt. Yine başka bir versiyonuna bakalım. Wat kan ik doen? Tegen maagpijn. Arkadaşlar maag mide demek ama burada karın anlamına geliyor. Yani karın ağrısı, mide ağrısı. Mide ağrısına karşı ne yapabilirim? Karın bölgesine buik denir. Karnın içindeki mide kısmına ise arkadaşlar maag denir. Wat kan ik doen tegen maagpijn? Mide ağrısına karşı ne yapabilirim? Arkadaşlar burada bir de lievelings demek en çok hoşuna giden anlamına gelen, sana sevecen gelen. O halde cümleye bakalım. Wat is je lievelingskleur? Senin en çok hoşuna giden, sevdiğin, sana sevecen gelen renk nedir? What is je lievelingskleur? Lievelings'i bir kelime olarak alın. Kleur ise başka bir kelime. Yani burada birleşik bir kelime var.
Cevabına bakalım. Mijn lievelingskleur is roze. Rose pembe demek arkadaşlar. O halde mijn benim demek. Mijn lievelingskleur benim rengim. Benim favori rengim, hoşuma giden renk, sevecen renk, bana sevecen gelen renk pembedir. Yani en sevdiğim renk. Bu arada burada bir e, sınıflama sıfatı diyelim değil mi arkadaşlar? Hani komparatif, süperlatif şeklinde oluyor ya, onun gibi düşünün. Zij leest een interessant boek. Zij leest een interessant boek. Interessant, enteresan, ilginç demek. O ilginç bir kitap okuyor. Enteresan bir kitap okuyor. Zij, o bayan demektir arkadaşlar. Eğer zij lezen olsaydı onlar anlamına gelirdi. Fiilden dolayı öyle diyor. Çünkü lezen fiili t takısı alırsa zij ile birlikte kullanıldığında zij burada bayanlar için o anlamına gelir. Yine burada spelen fiiline odaklanalım. Spelen oyun oynamak demek. Speelt ise üçüncü tekil şahısları vurguluyor. Burada üçüncü tekil şahısımız hij. Hij speelt voetbal met vrienden. O arkadaşlarıyla futbol oynuyor. Hij speelt voetbal, da voetbal met vrienden. Hollandaca Öğreniyorum adlı YouTube kanalında başka bir cümle versiyonuna geçelim. De kinderen spelen in de tuin. De kinderen spelen in de tuin. Kinderen burada çocuklar demek. De burada çocukları vurgulayan, belirtilen bir artık bir çocuk grubunu söylediği için de diyor. Hangi çocuklar? Bahçede oynayan çocuklar de takısı almış. Çocuklar bahçede oynuyor. Het ve de artikelleri bilinen nesneleri, özneleri vurgulandıktan sonra aldığı ek halidir. Öyle diyelim. Mesela huis. Hangi huis? Büyük odaları olan huis. Yani het huis. Het huis heeft drie grote kamers. Evin üç büyük odası var. Ev üç büyük odaya sahip diyebilirsin. Çünkü hebben sahip olmaktır. Er zijn drie grote kamers in het huis deseydik evde üç oda var anlamına gelirdi. Mijn vader werkt in een fabriek. Fabrik, fabrika demek. In een, bir fabrikada, yani herhangi bir fabrika, neresi olduğunu bilmiyoruz. Artık bunu söyledikten sonra şöyle diyebiliriz ama de ya da het fabriek diyebiliriz değil mi? Mijn vader werkt in een fabriek. Babam bir fabrikada çalışıyor.
Hollandaca öğreniyorum yani nederlands leren. Wij eten samen met vrienden. Samen birliktelik anlamına geliyor ama birlikte olarak o işi yapmak. Samen werken, samen eten, samen lopen, samen kijken, samen spelen gibi düşünebilirsiniz. Wij eten samen met vrienden. Arkadaşlarımızla birlikte yiyoruz. Ne yiyoruz? Yemek yiyoruz. Ik studeer voor mijn examen. Ik studeer voor mijn examen. Sınavım için ders çalışıyorum. Arkadaşlar ders çalışmak studeren, üniversite okumak, okul okumak da studeren ama bir işte çalışmak werken'dir. Bunu unutmayalım. We lopen door het park. Buradaki door içine doğru, içinden gibi düşünebilirsiniz. Doorgaan bir şeyin içinden gitmek yani devam etmek. Doorlopen içinden yapmak, içinden yürümek. We lopen door het park. Parkta, parkın içinden yürüyoruz. Ik hou van mijn familie. Arkadaşlar family ve gezin aynı şeydir. Aile demektir. Ik hou van mijn familie ise ben ailemi seviyorum demektir. Het weer is vandaag erg koud. Het weer is vandaag erg koud. Erg burada çok abartılı anlamına gelir. Heel ise çok demektir. Burada erg kullanılmış. Aslında hava bugün çok soğuk yani gereğinden fazla soğuk dediğimizde het weer is vandaag erg koud deriz. Ik drink koffie met melk. Ik drink, ben içerim. Ne içerim? Coffee içerim. Yani kahve içerim. Ne ile içerim? Met melk. Melk ile içerim. Yani süt ile içerim. Bu durumda Türkçesi sütlü kahve içiyorum. Demek ki sütlü kahvenin Hollandacası koffie met melk demektir. Ze kijkt naar een film. Een film, bir film. Ze kijkt naar. Bakıyor. Kim? O bayan. O bayan bir filme bakıyor. Bir film izliyor.
De hond rent in de tuin. De hond rent in de tuin. Köpek bahçede koşuyor. De hond rent in the tuin. Köpek bahçede koşuyor. Sevgili arkadaşlar, Hollandaca Öğreniyorum kanalında ders videolarının devamını izlemek istiyorsanız beğeni, like, yorum bırakabilirsiniz. Wij gaan morgen naar school. Wij gaan morgen naar school. Biz yarın okula gidiyoruz. Yani burada gelecek zamana bürünmüş, gideceğiz anlamına geliyor. Mijn moeder kookt een lekkere maaltijd. Mijn moeder kookt een lekkere maaltijd. Annem güzel bir yemek yapıyor. Lekkere burada güzel derken yani lezzetli anlamına geliyor. Ik schrijf een brief aan jou. Ben sana bir mektup yazıyorum. Aan jou, senin için, sana. Voor jou ile aan jou arasındaki fark senin içindir. Aan jou ise sana göre, sen, sen, sana doğru yazıyorum anlamına gelir. Het kind slaapt in zijn bed. Het kind slaapt in zijn bed. Çocuk kendi yatağında uyuyor. Ik neem de bus naar huis. Buradaki neem'in almak anlamına geldiği gibi herhangi bir taşıt vasıta ile kullanıldığında onu onu kullanmak, onu araç olarak, vasıta olarak kullanmak anlamına gelir. Yani ik neem de bus naar huis derken eve otobüs vasıtasıyla gidiyorum anlamına gelir. Neem de bus bir otobüs vasıtasıyla, neem de auto araç vasıtasıyla, neem de fiets bisiklet vasıtasıyla diyebilirsiniz.
Zij zingt een mooi liedje. Zingen fiilinin şarkı söylemek olduğunu, zingt durumunun ise zij'den dolayı t takısı almış zingen fiili olduğunu unutmayalım. O bayan güzel bir şarkı söylüyor. Hollandaca öğreniyorum. Hij koopt brood bij de bakker. Bakker ekmek fırını demektir. Hij koopt, o satın alır. Brood ekmek, bij de bakker fırından. Yani fırından ekmek alıyor, alır. Kim? O erkek. Wij bezoeken onze grootouders in het weekend. Biz hafta sonu anneannemizi, babaannemizi yani büyüklerimizi ziyaret ediyoruz demektir. Wij bezoeken onze grootouders in het weekend dedik. Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, kıymetli izleyiciler, Hollandaca öğrenme serüvenini bugünkü ders videomuzda bitirmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Tot volgende les.